B- bütün Amerika o zaman neden gerizekalı?
Doğru.
Çünkü onlar Avrupa'da değiller.
<laughs>
Wow, çok doğru. Çok özür dilerim.
Helal olsun.
Niye hiç ses yok? Ne yapıyor bu adamlar?
Abi evet ya.
Ha.
Ha hepsi ölmüş.
İki kişi varmış çünkü. Evet. Bir tanesi burada zaten.
Zofia kapıda.
Çıktığını aldım.
Fark.
Koş. Ben aldım.
Güzel bekledin beni.
<laughs>
Helal. Çok iyi.
Ben almanı beklemiştim.
<laughs> Hello.
Onu oynayacağız benim oğlum.
Tam bunu hep yapıyorsun. Çok pis bir vur vuruş o ya. Bana da öğret.
Göstereyim.
Ah geldi Şeyran. Merhaba. Girdi ona.
<laughs> Ya bir canı kalma.
<gasps> Çok iyi.
İncir.
Oha.
Çaldırabilir misin? Dokayı.
Arıyorum. Aranıyor. Arandı.
Main boş.
Bir dakika.
Yukarısı.
Helal öyle.
Helal be.
Site'ı fuse'luyorum.
Hmm. Jäger koridorda.
Site'ı açıyorum.
Arkandaki kapıya bakıyorum.
Smoke oldu. Bir daha çaldırır mısın?
Çok iyi oldu.
Çaldırıyorum. Arıyorum şu an.
Merdivenin oradaydı. Falan dikkat edin. Ne olacak hala olmaları lazım.
Aa, altımı kırmışlar.
Walker öldü.
Tabii ki burada öleceğim. Merhaba.
Fuse'dan kırıldı herhalde.
Merhaba.
Ha, fuse çok mantıklı.
Geliyor geliyor. Pink'te.
Artık korkuyorum.
Okey, bakıyorum ben oraya.
Kurabilirsin. Dönebilir diğer tarafa ama.
Ne olur ölmeyeyim ya.
Yo, doksan hala. Döndü ama sanırım. Dikkat et çabuk. Diğer tight. Diğer kapı.
Burada. Dibimde.
Helal.
Çok iyisin.
Helal be.
Ya bari öldür ya. On can ne?
<laughs> Glass'sın en azından.
Ben
Klas değilim.
Pardon şey Finkas'ın.
Finkas'ım
Ben çok şey karıştırmaya başladım bu ara. Niye öyle oldu bilmiyorum.
Aa, hayır, beni öldürecek. Beni öldürdü.
Nereden öldürdü?
Hayır.
Ben alt F dört çekeceğim şimdi. Çok sinirliyim. Aynı yerden.
Basma bas.
Oraya nere? <laughs> Nerede ki?
Bizim adam da ölüyor.
Çözerse buradan vuracağım. Yapacak bir şey yok.
Mis.
<laughs> Helal.
Olmak zorundaydı.
Çözdün duymuş muydun?
Hı hı.
Soldan geldi.
Ben de orada.
Evet.
Aa.
Biri Freezer'da.
Çok doğru. Burada yatıyor ya. O kadar biliyorum ki.
Drone'u yok mu?
Yatmıyormuş.
Nerede?
Adam tam önümde.
Freezer içinde şu an kalkanın orada.
Hala.
Çok iyisin.
Helal be.
Thank you.
Çok iyi.
Var.
Kamera.
İçeride. İçinde. Şuraya bir kere vurur musun şeyle? Kaç ama sonra. Thank you.
Başka var mı?
Biri daha vardı sanki.
Çok iyisiniz.
Öldü herhalde.
Aldım Huka'dakini. Başka var mı Huka?
Burada yok gibi.
Sofya'ya yarayacağım şeyden giriyor.
Yok yok.
Balkonun yanındaki. Banyonun yanındaki balkondan.
Ya bir okey. Girdim ki oradan. Drone'luyor şu an.
Girmemişti, beni dışarıdan vurmuştu.
Neydi attı bir yere? Çatıdan attı galiba.
Baktım ya baktım. Ah, görünmüyor abi. Lazer görünmüyor. Site camında hala. İçeri girdi site camına. Bizim adam salak sağdan ölecek. Yok girmemiş bak. Rappel'da hala.
Apple'da mı? Okey.
Diğeri de çatıda galiba. Veya V I P'de. V I P'de Hall of Fame'de.
Hall of Fame'de.
Pink Dash'e bak. Sana bakıyor. Çok iyisin. Diğeri camda.
Diğeri nerede?
Camdan sarkıyordu, görmüyorum şu an. Girdi içeri. Tam görünmüyor smoke'da. Tam köşeye yatmış. Tam
Köşe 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 sağda.
Ah be, hiç vuramadım. Ah çok korktum.
Oh.
Üf, ben de çok korktum.
Ha buradan. Helal.
Her zaman oradan bir kill alıyorum. Neredeyse.
Şu sağ tarafta adam var, oraya bakabilirsin.
Hemen bir drone atıyorum.
Smoke öldürecektim orada, alamadım.
Oh no.
Allah! Small direkt Flores attım.
Biri pingimde duruyor. Barların orada. Helal.
Ee, hiç kimse yok.
This is, This is open, be careful.
Ee abi.
There's a castle on the door.
Peki bu nasıl ölmedi? Evet, kitchen'ın içinde var. Çok iyi. Yok mu?
Allah Allah.
Aa, panik yaptı.
Allah affetsin, çok iyiydi bu arada.
Bütün site'ın alt tarafı açık şu an.
Injure da öyle. Spot yedim ben bir yerden. Ha, çok özür dilerim. Tam önümdeydi adam.
Geldim sizin yanınıza.
Kamera var, nasıl koydum buraya manyak.
Ben müsaitim.
Interrogos! Aha götüm.
Aa bak yine ırkçılık yapacağım ama zenci diye görmüyorum adamı ya.
Hayır ya.
Ben de görmedim onu. Ben de çok
Sikeyim, nerf gelsin zencilere.
Ya Lion sal kameranı.
Ya öldüm adama bak.
<laughs> Ne oldu?
Bu arada. Aa, orada delik varmış.
<laughs>